Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kefo'nun numarasını buldum. Bakalım bir şu. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kefo'yu numarasını buldum. Şimdi ona yazalım. Hav hav. Ne yapıyorsun abi? Su içeyim ya bir lıkır lıkır lıkır. Sen de kimsin? Annenin bra. Yanlış yazdık ama. Annenin bra yazdı. Neyse lıkır lıkır bir su içeyim. Numaramı nereden buldun hiç? Dugun ol. Oh. Bu ne? Konserdeyim. SG. Ya. Abi. Gitme yav. <laughs> Gitme yav. Arkadaşlar eğer bu videoya bir like gelirse Kefo'nun evine gideceğim. <laughs> Seni polise şikayet edeceğim. Etme abi. Etme abi. I am Reyhanlı. I am Reyhanlı. Şarkımı söyleyen mi? I am Reyhanlı. Söyle lan. Söyle oya. Lan neden oya yazıyorum amına koyayım? Ok. Evet arkadaşlar, mutfaktan.
Selamünaleyküm. Paşa.
Aa! Aa! Aa!